Merhaba arkadaşlar. TepkiLİG kanalıma hoş geldiniz. Avrupa'da kalan tek temsilcimiz Fenerbahçe. Fenerbahçe maçına reaksiyon vereceğim. Fenerbahçe Rangers ile oynuyor. İskoç temsilcisi. Arkadaşlar Fenerbahçe iç sahada oynuyor. Deplasman çok zor. Rangers'ın özetlerini izledim. Rangers içeride iyi oynuyor arkadaşlar. Baskı, iyi bir tribünü var. Yıllardır Celtic'le mücadele ediyorlar zaten. Rekabetten dolayı bir tribün kültürleri var. Fenerbahçe burada avantajlı gitmek zorunda. Yani bugün de kazanacağını düşünüyorum. 2-1 yazdım arkadaşlar. Bence turun favorisi de Fenerbahçe ama buradan iyi sonuçta gitmek zorunda. Maç sonucuna 1 dedim. Alt üst tahminim üst. Karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı olur diyorum arkadaşlar. Yani iki takım da büyük takım. Yani Fenerbahçe Galatasaray'la olan rekabetinden dolayı, Rangers da Celtic'le olan rekabetinden dolayı ülkelerinde yenilgiyi çok kabullenebilen kulüpler değil yani. Bu maçta biraz gerginlik olabileceğini düşünüyorum. Skora göre, duruma göre. Olmaz dedim. Olur dedim. Pardon. Hemen elimle sileyim, sıkıntı yok. Bu maçta bekliyorum arkadaşlar. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Ve gol tahminim de şu şekilde. Avrupa'daki maçlarda biliyorsunuz Türk temsilcilerinden yazıyorum iki oyuncuyu da. Fenerbahçe'de son maçta Tadic çok iyi oynamıştı. Onu yazdım. De En-Nesyri klasik olarak yazıyorum zaten çoğu maçta. Çok formda. Bugün de gol atmasını bekliyorum. Hemen özet başlamadan önce tahminlerimi göstereyim. Fenerbahçe Rangers'ı 2-1 yener dedim. Glasgow Rangers'ı. Maç sonucu 1 dedim. Alt üst tahminim üst. Karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı olur dedim. Gol beklediğim isimler Fenerbahçe'de Tadic ve En-Nesyri. Bakalım neler olmuş. 8,5 dakikalık özet. Evet, özet süresi biraz uzun. Ama bu yani son 16 tur olduğu için artık özetleri biraz uzatmış olabilir TRT Spor. Yani bilmiyorum. Belki de bol gollü geçtiği için özet uzamış olabilir. Bakalım. Maç önü çok güzel duruyor. Stadyumda güzel bir ışıklandırma var. Fenerbahçe zaten bu sene yaptırmıştı herhalde ışıklandırmayı. Burada sergilemişler. Güzel bir görüntü vardı. Fenerbahçe çok formda arkadaşlar. Ligde de çok formda. Korku salmaya başladı. Belki de önündeki fikstürde 12 maçta 12 galibiyet alacak Fenerbahçe. Çok iyi bir form yakaladılar. Jose Mourinho Avrupa'da da korku salan bir karakter yani. Avrupa'daki rakipler Mourinho'yu şampiyonluk adayı olarak görüyorlardır muhakkak. Güzel bir kimya yakalanırsa bu turdan sonra tabii zorlaşacak işler ama ya arkadaşlar bu ülkenin takımları Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş tribünleriyle aktif olan kulüpler. Yani Avrupa'daki maçlarda eğer bir sinerji yakalanırsa neden olmasın?
Tabii Avrupa'da son zamanlarda kötü, yani Galatasaray'ın çok kötü sonuçları var. Beşiktaş'ın var, Fenerbahçe var. Ama dediğim gibi o hava yakalandıktan sonra ne olacağını kimse bilemez. Rakip takımda tanıdığımız oyuncular, yani Hacı'yı tanıyoruz tabii, bizim tanıdığımız Hacı'nın oğlu. Türk bir oyuncu var, Rıdvan Yılmaz. Tavernier'i biraz tanıyoruz, sağ beki. Özet yavaş yavaş başlıyor. Başladı. Rangers'ın vuruşuyla maç başladı. Jose Mourinho görüntüde. Sağ kanada doğru açıldı top. Rangers geliyor. Bir orta geldi. Fenerbahçe topu karşıladı. Szymański. Szymański altı pas. Szymański topu kaptırdı. Çerni'ye kaptırdı. Dessers araya girdi. Çizgiden çıkarttı. Uuu, Çağlar Çocuk. Hakem ne verdi? Gol verdi. Oo. Uyarı geldi. 7. dakika. Topun çizgiye geçtiğini gol çizgisi teknolojisi gösterdi. Bakacağız. Szymański burada çok çok sırıttı. Çok kötü bir top kaybı. Burada Çağlar'ın çevirdiği topa bir bakacağım ben ya. Yani goal line teknolojisi şey yaptıysa, golü verdiyse bir görüntüsü de vardır muhakkak. Bakacağız. Evet, görüntü şimdi geldi. Üf. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bir santim yok orası ha. Öyle söyleyeyim. Tadic sol kanada oynadı. Kim o? Kostic geldi. En-Nesyri. Kaleci de yapacak bir şey yoktu. Çok yakın mesafeden vurdu En-Nesyri. Top üstten dışarı çıktı. Fenerbahçe gole çok yaklaştı. Szymański. Tribünler aktif. 21. dakika. Szymański ortaladı. Kafa vuruşu. Seken top. Orada Skriniar. Dessers uzaklaştırıyor. 9 numarası rakibin santrforunu. Burada bir penaltı beklentisi var. Tekrar gösteriyor. Mert Müldür'ün bir penaltı beklentisi var. Bakalım. Havaya çıkarken penaltı değil bu pozisyon arkadaşlar. Mert kafasını tutmuş Mert Müldür ama penaltı gerektirecek bir durum yok. Djiku uzun oynadı. Dzeko indirirken savunma karşıladı. Kostic ortaladı. En-Nesyri göğsüyle indirdi. Dzeko'nun vuruşunda Butland çıkarttı. Dzeko ile gole çok yaklaştı Fenerbahçe. Fenerbahçe aktif olması lazım. Bugün bir şeyler çevirmesi lazım arkadaşlar. Deplasman zor. Dediğim gibi özetlerde gördüğüm kadarıyla zor bir deplasman. 30. dakika. Szymański ortasını açtı. Köşe vuruşu. Skriniar'dan seken arka tarafta gol. Djiku sağ ayağıyla attı. Fenerbahçe beraberliği yakaladı. İki savunma oyuncusu Skriniar'ın çevirdiği topta Djiku gol atıyor. Fenerbahçe beraberliği yakaladı. Arka direkte Fenerbahçe duran topta Skriniar burada sektiren yok, savunma oyuncusu. Skriniar bozmuş, savunma oyuncusu kendisi sektiriyor. Arka tarafa Djiku da tamamlıyor. Şimdi tekrardan Rangers oynamaya başladı. Çerni. Dessers ileride. Dessers'a pası verdi. Tekrardan Çerni'ye geldi. Çerni karşı karşıya, Çerni attı. Çok etkili bir gol. Çok iyi oynadı Çerni. Rakip takımın iyi oyuncularından biri zaten. Yani sadece bugün kadroda yok. Zaten Avrupa maçlarındaki özetlerine çok denk gelmiyordum. Yani sadece genelde ligde kullanıyorlar galiba. Dessers bu sefer asisti yapıyor. Rakip takımın santrforu. Çerni gol attı. İlk yarı bitmek üzere. Son atak Fenerbahçe'den geliyor. Kostic. Tadic'miş o. Tadic ortası açtı. Szymański indirgen penaltı beklentisi. Penaltı beklentisi. Bakınca En-Nesyri çalıma gitti. Seken top Mert Müldür savunma kafayla çıkarttı. Penaltı beklentisi var orada, bakacağız. Tadic'in ortasında öndeki oyuncudan seken top ayağına mı geliyor? Eline. Eline gelse de penaltı değil galiba pozisyon arkadaşlar. Yani uzaktan gördüğüm kadarıyla. Penaltı beklenmeyen top olduğu için hakem penaltıya gitmeyecektir. Diomande sol kanada oynadı. Hamza da oyunda. Evet. Raskin pasını verdi Dessers. Raskin önüne aldı. Vurdu. Kaleciden seken top Dessers. Dessers 3 yaptı. Fenerbahçe ağır yenilgiye doğru gidiyor arkadaşlar. Ben de biraz rüzgara kapıldım arkadaşlar. O Fenerbahçe gol iptal ettiler. Bakacağız. Offside. Dessers burada kolun üst kısmı Fenerbahçe sağ kanada çevirdi. 57. dakika. Offside'da iptal edilen gol Fenerbahçe'yi tekrardan canlandıracak. Edin Dzeko vuruşu Butland. Fenerbahçe turu ortak oldu. O gol iptaliyle Diomande sol kanattan ileriye doğru oynadılar. Jefte. Dessers bu pozisyonda offside olabilir. Dessers golü attı. Bu pozisyonda offside olabilir. Bakacağız. Jefte. Skriniar bozuyor mu? Bozmuyor mu? Offside gibi. Bu da offside gibi. Bakacağız. Evet, yine iptal. Bu pozisyon da iptal. Aynen. Dessers yine bu sefer parmağının ucu offside oldu. Fenerbahçe bugün iki kere sıkıntıdan. Talisca uzaktan şut. Uuu, direğin dibinden dışarı. Talisca topu ayağına aldığı gibi tribünler vur diye bağırıyorlar. Amrabat sol kanada önde. Allan Saint-Maximin uzun zamandır oynamıyordu. Avrupa kadrosunda var. Maxim'e çevirdi. En-Nesyri önünde kaldı, vurdu. Butland'ın üzerine gitti. Savunmaya seken top Butland'ın üzerine gitti.
Bu maçta gelecek. Özet süresi uzundu arkadaşlar. Hala yine pozisyonlar gelecektir. Tavernier sağ kanattan köşe vuruşunu kullanıyor. Rangers. Gelen top. Uf, İrfan Can Eğribayat topu tuttu. Orada bir oyuncunun bir yerde kaldı. Hakem devam ettiriyor. Maximin çevirdi. Savunmada müdahale. Desert duvar oldu. Çerni yine savunma arkasına. Abi Avrupa takımında çok tehlikeli ya. Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? İnsan gibi gelmiyorlar ya. Çerni durumu 3-1 yaptı. Bu sefer offside'lik bir durum da yok. Rangers 3'ü buldu. Spiker de çok iyiydi ha. Öztürk. İsmini hatırlamıyorum. Soyadı Öztürk. Çok iyi bir spiker. Burada Fenerbahçe 3. golü kalesinde gördü. İrfan Can Eğribayat'ın yapacak bir şey yok. Karşı karşıya pozisyon. Amrabat son arkasına Edin Dzeko uzatmalarda. Edin Dzeko çevirdi. Talisca vurdu. Ah, o nasıl gol değil lan? 90+1. Bak neyi çıkarttın oğlum sen? Uf, o nasıl bir müdahale? Maç bitti. Hakem de çok iyiymiş bu arada. Dünyaca tanınan bir hakem. Rövanş İskoçya'da. İskoçya zor bir deplasman. Fenerbahçe iyi bir sınav da vermemiş. Yani o tarafa ümit de vermemiş çok fazla. 3-1'lik skor var. Golü atan oyuncuyu yakalayamadık arkadaşlar. Savunma oyuncusu Djiku gol attı. Kırmızı kart penaltı olur demiştik. Penaltı da olmadı. Penaltıya yakın pozisyonlar vardı fakat olmadı. Kırmızı kart da yoktu maçta. Karşılıklı gol varımız geldi. 3-1 bitti. Üstü bildik. Fakat maç sonucu ters oldu. Fenerbahçe'nin kazanacağını bugün Avrupa'daki tek temsilcimiz devam eder diye düşünüyorduk. İşi biraz zora sokmuş. Deplasmana gidecek. 5 tane tahminimizden 2 tanesi geldi. Maçın tepki puanını yüksek vereceğim arkadaşlar. Yani zaten maç kendisi de heyecanlıydı. Ben daha özete başlarken heyecanlıydım. Maçın kendisi bile yeterli. Bol gol de olmuş maçta. 10 üzerinden 8 verelim. Güzel bir maç özetiydi. Evet, bakalım haftaya ne olacak? Haftaya rövanş var maç. Fenerbahçe Rangers. Arkadaşlar Fenerbahçe 2-1 kazanır dedik. Çok büyük yanılgıya düştük. Maç sonucu 2 oldu. Rangers kazandı. Alt üst tahminimizde üst tahminimiz geldi. Bol gollü geçti maç. Karşılıklı gol var dedik. İki takım da gol attı. Kırmızı kart penaltı olur demiştik. Olmadı. Keşke yazdığımızı silmeseydik. Olmaz demiştik yanlışlıkla. Onu silmiş olduk. Olur dedik. Olmadı maçta. Son olarak gol beklediğimiz isimler, formdaki isimler gol atamadı. Arkadaşlar Avrupa reaksiyonlarını burada bitiriyoruz. Hafta sonunda Fenerbahçe bay geçiyor bu haftayı. Galatasaray ve Beşiktaş maçı, iki tane maça reaksiyon vereceğiz. Hafta sonu görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.